Merhaba arkadaşlar. Bugün sizden beklendik sorulara cevap vereceğim. Evet. İlk sorumuz geliyor. Bayağıdır neden video çekmiyorsun? Evet arkadaşlar. Toplam şöyle gördüğünüz gibi üç haftadır video çekmiyoruz. En son şöyle bir video yayınladım. Enes Batur koronayı yendi diye. iki like almış, yani ne diyeyim. Neyse bir şey olmaz ama. Ee, böyle yani kışkırtma videoları gelecek. Sonra oyun videoları gelecek. Ee, işte yetiştiremiyorum. Ne çeksem diye yetiştiremiyorum. Evet, ikinci sorumuza geçelim arkadaşlar. İkinci sorumuz. <clears throat> Bakıyorum şu an, bir dakika. Neden hiç oyun videoları çekmiyorsun? Evet arkadaşlar. Ee, arada sırada oyun videoları gelecek. Enes Batur videoları gelecek. Yani gelecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle videolar gelebilir. Bakın bir dakika. Şöyle videolar gelebilir. Bakın Enes Batur'dan aldım. Böyle videolar gelebilir. En son Yüreğine İnan remix çekmiştim. Engel e, telif yedim. Nedense bilmiyorum. Ee, şimdi bakın Ece Naz yeni video çekmiş. Enes Batur da yayınlamış direkt. Sonra Enes Batur'un ikinci kanalına abone olun. Ece Naz'a abone olun. Yani bana da abone olun. Evet. Şimdi <clears throat> ee, bir dakika. Ne yapacağımı unuttum vallahi. Heh. TikTok'uma bakalım bir. TikTok'tan da beni takip edebilirsiniz. TikTok'a da koyarım belki şeyimi. Ee, TikTok'a da koyayım. Oradan da abone olurlar. Bir dakika. Evet, beş yüz doksan bir takipçiyiz hala. En son altı yüz olmuştuk. Düşmüştük bayağı. Bunlara bayağı bir video. Şöyle bir dakika. Telif yeriz şimdi. Evet. Şu an Enes Batur'un TikTok videoları da gelebilir bakın. Şöyle videolar da gelebilir arkadaşlar. Bu arada nasıl konuluyordu buraya ee, şey?
Arkadaşlar ben şunu koyayım. Oradan da koyuyorum arkadaşlar. O şey yaptım. Hesabı yönet. Aman telefon numarası gözükmesin de. Evet. Profil düzenle diyelim. Şu an. Lan gerizekalılar benim başka bir... Ya salaklar. Mallar. Neyse arkadaşlar ben videodan sonra koyarım. Evet. Bay bay TikTok'umu da e, takip etmeyi unutmayın.
Özür dilerim. Bilmiyordum geldi. Özür dilerim.
Bye.